Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve lihâzâ, bundan dolayı, neden dolayı alemi seyir vardı, yani alemi emir, bir de alemi halk vardı. Neydi alemi halk Mustafa Efendi? Toprak, hava, su, ateş demiştik değil mi? Bir de nefsi natıkamız. Bunların terbiyesi vardı. Bir de alemi emrin terbiyesi vardı. Alemi emir neydi kayıkçı? Kalp, ruh, sır, hafi değil mi? Bunlar da alemi emirdi. Başka tarikatlar ne yapıyordu Talha Efendi? Başka tarikatlar ne yapıyordu? İlk başta alem emirden başlıyorlardı. Yani bedeni terbiye ediyorlar. Aç bırakıyorlar seni. Bizim Kaptan Hoca vardı. Bilirsiniz. Siz bilmezsiniz. Sen bilirsin.
Biz yetişemedik hocam, rahmetli oldu.
Öyle mi? Kaptan abi vardı.
Görmedik, evet duyduk da görmedik yani kendisi.
Kaptan abi vardı. Öyle kısa boylu. Mevla'ya vasıl olmak istiyor. Başka tarikatlara intisap ediyor. O tarikatlar da nefse eziyet edeceksin. Nefsi terbiye edeceksin demişler. Eminönü'de bunları çıplak ayakla karın üstünde koşturmuşlar. Tamam mı? Efendim. Bunun üzerine tabii çok yorulmuş, çok üşümüş, böyle perişan olmuş. Demiş ki ya Rabbi demiş ya, sana başka türlü vasıl olmanın yolu yok mudur ya Rabbi demiş. Sana vasıl olacağız da demiş, yani daha kolay yok mu bu işin? Bunun üzerine rüyasında işte Efendi Hazretlerimize geliyor. İşte o tarikatlar nereden başlar? Alemi halktan başlar ilk başta. Tamam. Ama Nakşi tarikatının özelliği neydi? İlk kere sana kalp, ruh, sır, hafi bunları çalıştırırlar. O esnada da ne yaparlar senin? Bedenini terbiye ederler yani. Nasıl terbiye ederler? Yavaş yavaş artık eskisi gibi böyle buldun mu amuduna dibine vurmazsın yani. Yavaş yavaş toparlamaya başlarsın. Ve lihâzâ işte bundan dolayı bu seyrin, yani alemi halk dediğimiz seyrin, alemi emrin seyrin tahtında yapılmasından dolayı kâne oldu tarikun nakşibendiyeti, Nakşi yolu akrabat turuk, yolların en yakını oldu. Felâ cereme, şüphe yok ki sarat nihayetu gayrihim, başkalarının nihayeti mündericeten fi bidayetihim, onların başlangıcına girdirildi. Ne demek? Mektubatçı Bayram Hoca buraya okurken aynen böyle yapardı. Bu tarikatta indiracü nihaye fil bidaye vardır. Başın sona girdirilmesi vardır derdi. Ne demek başın sona girdirilmesi Mustafa Efendi?
Dersin
Sonda verilecek olan feyzin suretinin ama baştakilere verilmesi. O yüzden bu tarikata giren kişi ihlaslı olur, samimi olarak gayret ederse sondakilerin feyzini alır. Nasıl o olur o? Peki? Elini tesbihi bırakası gelmez. O haller çok olmuştu. Bizim o 96-95 yıllarında bizim arkadaşlarda çok olmuştu. Hatta ben biliyorum bir arkadaşımız vardı. Ahmet abi. Onun abisi bir teveccühte kalp gözü açılmıştı. Bir teveccüh. Şahidim ben. Yani niye şahidim? O adamın haline. Adam gece gündüz kafasını kapatıyor, duvara doğru dönüyor, öyle yatıyordu. İnsanlarla konuşmuyor. Ahmet abi de bizim arkadaşımız, abimiz. Abi dedim, ne oldu bu abine? Dedi ya işte, yani arkadaşlarla konuşuyoruz daha doğrusu. Dedi ki böyle böyle oldu. İnsanlara bakınca siretini görüyor, onları görmek istemiyor dedi. İnsanların siretini görüyor, onları görmek istemiyor. O yüzden. Efendi Hazretlerimize anlattılar. Efendi Hazretlerimiz buyurdu ki feyiz fazla geldi. Aldı sonradan ondan o hali yani. O yüzden bu yolun başında insan ihlas ile girerse sonda elde edeceği o feyzin sureti başta verilir. Yani başta bir tat verilir. Bak sonda bunu elde edeceksin diye. Tamam. Ve yedüllü mısra şimdi yedüllü ala hüsnü zaman, o zamanın güzelliğine delalet eder rebi'uhu, o zamanın ilkbaharı. Yani ilkbaharın güzelliğinden yazın güzelliğini anlarsın. Efendim, ve tariku haulâil ekâbir, işte bu büyüklerin yolu huve bi'aynihi, aynıyla bizatihi kendisi tariku sahabetil kiram rıdvanullahi ecmaîn. O Allah Resulullah Efendimizin sahabesinin yoludur. Peki neden? Onlar bir sohbette bütün kemalatı alıyorlar. Hatta kim? Veysel Karani Hazretleri bile o sahabenin en düşüğünün yanına bile yaklaşamıyor adeta. Neden? Biliyorsunuz Veysel Karani Hazretleri'nin Yemen'deydi. Resulullah Efendimiz'i ziyaret için annesine izin aldı. Gitti. Annesi ne dedi? Annesi hastaydı. Evdeyse gör gel oğlum dedi. Hani ben hastayım, benimle ilgilen. Bak suyum var, yiyeceğim var gibi. Tamam anne dedi. O da annesini çok dinler dedi. Gitti. Hazreti Ayşe anamız açtı kapıyı. Dedi Resulullah Efendimizle görüşecektim ama dedi. Dedi Resulullah mescitte. Mescid dedi de yan taraf. He dedi tamam, annem dedi ki yani evdeyse gör gel.
Peki dedi, geri döndü. Ta tekrar Yemen'e kadar gitti. Allah'ım ya Rabbim, ne acayip bir şey ya. Ama diyor ki İmam-ı Rabbani Hazretleri, keşke diyor görseydi. Niye? Görseydi ne olacaktı?
Sahabe.
Sahabe olacaktı. İmanı gaybi olmaktan şuhudi olmaya dönüşecekti. O yüzden geldi Resulullah Efendimiz, ben dedi burada bu evde dedi, nur görüyorum dedi ya. Ya Resulullah böyle böyle Yemen ellerinden bir Veysel Karani geldi dedi. İşte sonra Resulullah Efendimiz Hazreti Ömer Efendimiz de hırkasını gönderdi ona. İşte o hırka Fatih, İstanbul Fatih'te Hırka-i Şerif Camisi'nde. Sonra işte onlar Resulullah Efendimizin sohbetinde bir kere bulunmakla ne olurlardı? Kemalatı alırlardı. Neden? Çünkü artık onlar imanı gaybı olmaktan şuhudi müşahede edilen bir iman olmaya dönüşürdü. İşte bu yol, büyüklerin yolu da aynen öyle oldu. Efendim. Fe innema hasale lil ashabi, ashab-ı kiram için hasıl olan şey fi evveli sohbeti hayril beşer aleyhi ve ala alihi salatu vesselam. Resulullah Efendimizin sohbetinde, ilk sohbetinde onlar için hasıl olan şey neyledir? Bi tariki indiraci nihaye fil bidaye. Başın sona girdirilmesiyledir. Ne demek? Yani sonun başa girdirilmesiyle. Sonda elde edilecek feyzin başa girdirilmesiyle oluşur. Gallema yahsulu. Gallema askere yahsulu hasıl olur. Likümmelil evliyai. Evliyanın kamilleri için fin nihayeti. Nihayette hasıl olan şeyin onların daha başında verilmesi. Ve lihâzâ işte bundan dolayı kânel vahşiyyu. Vahşi oldu. Vahşi kim? Ömer.
Hazreti Hamza radıyallahu anh.
Katili demeyelim de öldürdü. Vahşi radıyallahu anh öldürmeden önce yani sahabe olmadan önce ne yaptı? Kimi öldürdü?
Hazreti Hamza.
Hazreti Hamza. Kim Hazreti Hamza?
Peygamberimizin amcası.
Amcası. Değil mi? Efendime söyleyeyim. Sonra ne oldu? Sahabe oldu. Resulullah Efendimiz ne buyurdu? Sahabe olduktan sonra dedi ki gözüme pek gözükme dedi ya. Gözüme pek gözükme dedi. Çünkü seni görünce amcamı hatırlıyorum dedi. Olur ki kalbim bir şeye der dedi yani sana. Yoksa hani gözüme gözükme falan değil yani. Seni görünce amcamı hatırlıyorum. Olur ki dedi hani farklı bir şey olur gibi. O yüzden dolayı bir kere Resulullah Efendimiz'le görüştü. Başka da yok. Hep direklerin arkasına saklandı. Resulullah Efendimiz onu görmesin diye. Resulullah Efendimiz ahirete intikal ettikten sonra Müsellemetül Kezzab diye yalancı bir peygamber çıktı. Aldı mızrağını. Çok güzel mızrak kullanırdı. Yine gitti. Müsellemetül Kezzab'ın arası böyle yani etrafı da kalabalık.
Böyle etrafında etten duvar var. Kolluyor, kimseyle savaşmıyor. Savaşa gitti. Kimseyle savaşmıyor. Aynı Hamza Efendimiz'e yaptığı gibi. Bir ara böyle bir boşluk oluştu. Etten duvar ama bir boşluk oluştu. Yani gevşedi. Tam oradan mızrağı salladı Müsellemetül Kezzaba. Sonra rivayete göre geldi Medine'ye, Resulullah Efendimizin kabrinin yanına. Ya Resulullah, şimdi beni affettin. Şimdi beni affettin. İşte velihâda, işte bundan dolayı kânel vahşiyyu, Hazreti Vahşi Efendimiz kimdir o? Katülü Hamza, Hazreti Hamza Efendimiz'i şehit eden afdale daha afdaldir min Üveysil Karani. Üveys-i Karani Hazretlerinden daha faziletli. Üveys-i Karani ki Resulullah Efendimiz'in aşkıyla sabah akşam yanmış. Ellezî huve hayrut tabi'in. Dolayısıyla o kimdir? Tabi'inin en hayırlısıdır. Tabi'in ne demek?
Sahabe.
Sahabe.
Sahabeyi görenler değil mi? Ha. Peki neden dolayı? Lineylihi sohbeten Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah Efendimiz'in sohbetine nail olduğundan dolayı. Merraten vahideten. Bir kere. Bir kere o sohbete katılmasıyla elde ettiği bu kemalat. O yüzden dolayı bak bizim az önceki arkadaş da bir kere teveccüh olmakla kalp gözü açılmış. Suile Abdullah İbni Mübarek. Abdullah İbni Mübarek'e sual edildi. Eyyuhuma afdal? Hangisi daha faziletlidir? Muaviye. Muaviye kim? Sahabe-i kiramdan. Ev Ömer İbni Abdülaziz. Yoksa Ömer İbni Abdülaziz mi? Ömer İbni Abdülaziz kim? Emevi halifesi. Halifelerin en kıdemli, en kaliteli, hepsi çok kaliteli de en kaliteli olanlarından birisi. Soruldu ki Muaviye mi daha faziletli, Ömer İbni Abdülaziz mi? Diye sorulunca Abdullah İbni Mübarek'e fakale dedi ki vallahi yemin olsun ki lil gubarillezî dahale enfe feresi Muaviye. O Muaviye'nin atının burnuna giren o toz ma'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimizle beraberken o Muaviye'nin atının burnuna giren toz hayrun min Ömer İbni Abdülaziz. Ömer İbni Abdülaziz'den daha hayırlıdır dedi. Niye? Çünkü Resulullah'la beraber dedi. Keza merraten. Feyenbagi lazımdır en yeteemmele, düşünmek lazımdır. Ne hususta? Fi ennehu, şu hususta ki izâ kâne bidâyetu cemaatin, bu cemaatin bidayeti olduğu vakitte, yani başlangıcı, bihaythu şöyle ki inderacet fiha nihayetu gayrihim, başka tarikatların nihayeti bu tarikatın bidayetine, başlangıcına girdirildiği vakitte mâzâ tekûnü nihayetuhum, onların nihayetleri nasıl olur? Sonlarında elde edeceği kemalat nasıl olur? Fekeyfe yes'uha idrakül âharin, başkalarının onu idrak etmesi ise nasıl mümkün olabilir ki?
Ve mâ ya'lemu cunude rabbike illâ hu. Rabbinin ordularını ancak o bilir. Velev âbehum, velev şayet, lev yani şayet âbehum o büyükleri, Allah dostları, Nakşi büyüklerini ayıplasa, kasırun, kasır 90, elinde tesbih zannediyor ki kemalatın zirvesini bulmuş. Onlar diyor bu yolun büyüklerini ayıplasa da da'nen bihim sefehen, taan yaptıklarından, kötülediklerinden ve sefe ahmaklıklarından dolayı. Beri'et sahatehum min efşahil kelimi. Beri'et uzak olur. Sahatehum onların sahası maneviyatları min efşahil kelimi onların kötü kelimelerinden. Hel yakta'u tha'lebul muhtal o kurnaz tilki kesebilir mi? Silsileten bir takım zincirleri. Öyle zincirler ki guyyidet biha esedü üsüdü dünya bi esrihim. Dünya aslanlarının tamamının kendisiyle bağlandığı o zincirleri kurnaz bir tilki kesebilir mi? Değil mi? Ne anladın buradan Talha? Hani var diye bir tanesi az önce eli tesbihte kendini kemalatın zirvesinde zannediyor. Onu bunu eleştiriyor hani. Allah dostlarına dil uzatıyor. Efendim onu bunu tarikattaki meşayihlere, tamam mı? Ha işte diyor onlar aslandır. Dünyanın aslanlarının kendisine bağlanmış olduğu o zincirleri öyle işte elinde tesbihle böyle laf atan o kurnaz tilki kopartabilir mi? Kopartamaz. Razakanallahu subhanahu ve iyyâküm muhabbete haulâi. Allah bizlere bu dostlarının muhabbetini ihsan eylesin inşallah Teala. Et-taifetel azizil vücud ve verakati ve in kânet muhkireten velakinneha kad inderecet fiha ma'arifu aliyetun ve hakaiku samiyetun feyenbagî i'zazuha yani min ecriha velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.